Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dyrroth oynuyorum yine. Neden Dyrroth oynuyorum bu kadar derseniz, Dyrroth benim main karakterim. Ve artık yenilmekten bıktım. Ciddi anlamda söylüyorum. Yenilmekten bıktım. Bu kadar yani çok fazla yenildim ya. Takım fitiyor, işte iyi oynamıyorlar falan gibisinden. Baya yoruldum artık. İnşallah benim red gitmiyordur diye düşünüyorum. Ama kesiyordum ben. Lucas, senin ne işin var orada? Benim red'im mi alıyordu bu? <coughs> Tamam. Lucas bunlarda doğaçım mı abi? Doğaçım Lucas almış. Geleceğim aşağıya. Da boş ver, orada Tigre var. Biz yukarı gidelim. İyi, güzel. Takım iyi gelmiş. Fanny, come here Fanny. Come on. Come on. Güzel. Gelin. Kaplumbağaya gelin. Gelin kaplumbağaya. Hızlı hızlı alalım bunu. Fanny gelmedi. Tamam. <clears throat> Bakalım ne yapacağız. Takım bir tık iyi gibi. Evet. Oğlum, iyi dedim, öldüler lan. Aşağıya gitmem gerek. E, öldünüz siz. İlk senden başlayacağım.
Orada çok beklersiniz. Keserim sizi. Aha, Feni de geldi. Gel hele gel. Gel hele gel. Kestiniz mi lan? İyi, güzel. Güzel. Belki geldim sana yardıma. Ulan ben ulti nereye attım lan? Sattım mı? Sattım. Neyse. Oraya girmemem gerekiyordu. Baya şey mal gibi oynadım oğlum burayı. Ciddi anlamda söylüyorum. Neyse. Bir şey olmaz. Takım. Bir bakayım. Hanabi iyi kasılmış. Oğlum ne savaş var lan orada. Hmm, çok fena savaş var orada. Ama onlar base atmıştır. Kaplumbağa şu anda daha önemli. Hı, kaplumbağa avlıyorum. Girmesene savaşa. Kaplumbağa avlıyorum. Girmeyin oğlum savaşa. Bu ne yapıyor burada? Bak bunu alayım. Feni gelir alır bunu. Tamam, geldim şimdi. Kestim onu da. Kaçmasın aga. Tamam.
<clears throat> Aç bu kuleyi. Git aç bu kuleyi. Bir Feni'nin şeye bakalım. Orada mı? Almış. Gir. Gir tik. Güzel. Red'imi alacağım aga. Feni'ye bir şey yapamam işte. Gelir keser gider oğlum. Onu yapacak bir şeyim yok benim. <clears throat> Bir tek Zong şey, <clears throat> şey yapabilir. İzin vermedim. Hep saldırı saldırı olmaz ki aga. Ormanı kesmem gerek. Tut bunu. Ne yapayım? İkidir ultim havaya gidiyor benim. Açın oğlum bu midin kulesini açın. Gel buraya. Yedim seni de. Kaçamazsın, kaçamazsın. Geldim, geldim.
Oğlum saldırın işte, saldır. Hadi Zhuang. <laughs> Bu nasıl maç lan? Bu nasıl maç? Baya zor geçiyor maç. yedi bin kasmışım. Şu an karşı takımdan da öndeyim. Zor bu maç. Biraz çıkmam gerek. <clears throat> Küve açın aga. Küve açın küve. Küve açın. Bitmez yoksa bu maç. Aman, redimi de aldılar. Top anlattım o kadar. Ulan kesiyordum o an Feni'yi. Kesiyordum o an. Hadi Zhuang sen on counter bilir aslında Zhuang onu. Counter. Yani arkaya atıyor ya Zhuang skill'i. Yani aslında counter'layabilir şeyi. Oğlum hep savaşmayın bak. Kule açın. Bak kurtardım. Çıkmam gerek. Ulan ne çıksam ben Midas. Ver Midas bana. Oğlum o değil gerçeği şu. Saldır. Hayvan gibi can çalmam var. Saldır. Tut onu.
Geldi manyak. Bizim takım ne yapıyor? Bizim takım mal gibi geziyor. Küre bile açmamışlar ya. Açın bu küreleri artık. Ordu da aldılar. Vas. Mal gibi saldırıyor oğlum bizim takım. Ben gideceğim aga, bu tarafta küre açacağım. Lucas tek başına kesemez de beni. Ne geri çekil oğlum, gidin küre açın. Oğlum tutun orayı. Tutun orayı. Aga. Çıldıracağım. Ay sizin ben oynayacağınız oyunu. Mal gibi oynuyorlar bak. <laughs> Bir tek Tik iyi oynuyordu. Tik güzel oynuyordu bak. Tik'e lafım yok. Tik güzel oynuyordu. Hanabi'ye çıktığı itemlere bak. Oğlum çıksana bir şey. Bu hasım pençesinden falan can falan yeni ve full saldırı hızı çıkmış. Ha, tamam saldırı hızın fazla olabilir, hasarın fazla olabilir ama can çalman yok. Savaşlarda etkin kalmaz.
Olmuyor aga. Olmuyor. Takım iyi oynayamıyor. Ben elimden geleni yaptım aga. sekiz dört yedi gitmişim. Ben elimden gelenin en iyisini yaptım bu oyunda. Yani karşı piklere bakarsak Lucas var. Melissa var, Sun var, Fanny var. Ben elimden gelenin en iyisini yaptım. Hı, işte yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Gelecek videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Videoya like atın. Abone olun, yorum yapın. Seviyorsunuz. Hadi gelecek videoda görüşürüz.